Mutlu akşam kıymetli dostlarımız. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Yeni bir yayınla beraberiz. Yine dediğimiz gibi gündemimizde son derece önemli haberler var. Bu haberlerden birisi çok konuşuyor, çok tartışılıyor. Bugün FETÖ firarisi Emre Uslu'dan bir tweet atıldı ve bu tweet işte HDP, PKK, Abdullah Öcalan Erdoğan'la anlaşmak üzere diye bir tweet atıldı. Tabii ki HDP kanadından da hemen tepkiler gelmeye başladı. Tweetimizi böyle bir ekrana taşıyan sevgili dostlar. Biliyorsunuz bu alçağı tanıyorsunuz. Emre Uslu alçağını tanımayan yok bu. Hani FETÖ'nün artık neyisi oluyorsa çok alçak bir insan. Şunu paylaşmış, diyor ki PKK, HDP, Öcalan ile Recep Tayyip Erdoğan anlaşma sürecinde diyorlar. Diyorlar. Neye göre diyorlar? Kime göre diyorlar? Yani HDP'den de bununla ilgili sert bir açıklama var sevgili dostlar. Tayyip Temel, HDP eş genel başkan yardımcısı Tayyip Temel şunu söylüyor. Diyor ki alçakça siyasetin provokatörce dilini ve en önemlisi de Kürt hareketi ve Öcalan düşmanlığını asla terk etmedin. Eski ortağınla mücadele etmeyi yürütmeye kararlıyız diyor. Evet, eski ortağınla mücadele yürütmeye kararlıyız açıklaması gelmiş. Yani anlamıyorum. MHP, yani HDP bir siyasi partidir. Kürtlerin çıkarı varsa anlaşabilir, konuşabilir. Bu en doğal hakkı. Bu en doğal hakkı. Ama böyle saçma sapan şeylerle HDP'yi bir tarafa itip HDP'yi şeytanlaştırarak bir yere varacaklarını sanıyorlar. Emre Uslu'nun ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Bu dedikoduları çıkarıyorlar. Çünkü niye? Niye? HDP'yi dışlasınlar. Zaten iktidar muhalefete bir sınır çizmiş. Şimdi iktidar çok iyi, zeki bir şekilde işini yürütüyor HDP konusunda. Niye? HDP kilit partidir. HDP kilit parti olduğu için muhalefetin sınırını iktidar çiziyor HDP konusunda. Maalesef muhalefette o sınırı geçemiyor. Ama Erdoğan istediği zaman HDP ile o sınırları yıkabilir, HDP ile ittifak yapabilir izlenimi yaratıyorlar. Bu da HDP'ye tamamen zarar vermek, HDP'ye zarar vermek, HDP'nin kilit parti rolünden çıkarmaya yönelik olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Bunların amacı HDP'ye zarar vermek, HDP'nin kilit parti rolünden çıkarmak. Başka da bir hiçbir şeysi yok diye düşünüyorum. Zaten bu tweetin altına da çok tepkiler gelmiş sevgili dostlar. Emre Uslu'ya da çok tepkiler gelmiş. Evet, bayağı hakaret edenler. Emre Uslu bir de şu tweetin altında şöyle de bir alıntı yapıyor. Diyor Demirtaş son birkaç hafta içinde anlaşma sinyalleri veriyor. Evet. Biraz daha bekleyip görmek lazım. Yani Demirtaş kimin anlaşma sinyali vermiş?
Demirtaş kiminle anlaşma sinyali veriyor? Bunlar kafasında nasıl uyduruyor? FETÖ'nün uşağı, FETÖ'nün köpeği. Başka da ne diyeyim sevgili dostlar? Gerçekten bu alçaklar bitmiyor. Her gün karşımıza çıkıyorlar sevgili dostlar. HDP güçlendikçe daha da çok alçak çıkacak. HDP güçlü oldukça gerçekten diyorum bunun gibi alçaklar çoğalmaya devam edecek ve HDP'yi nasıl devre dışı bırakırız derdine düşecekler. Evet sevgili rejim. Şimdi biz bu haberimizi verirken sevgili dostlar bunu Emre Uslu'ya çok fazla yer vermeyelim. HDP'nin Cumhurbaşkanı adayıyla ilgili bir iddia da ortaya atıldı. Bu iddia da evet onu da ekrana verelim. Yeni Şafak Gazetesi manşet sayfada yayınlanan haberde HDP kulislerinden Cumhurbaşkanı adaylığı için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin eski yargıcı Rıza Türmen'in isminin konuşulduğu yazmış. Evet, Rıza Türmen'in olacağını dile getiriyorlar. Ya arkadaşlar ne yapıp ediyorlar? Şu anda tek işleri HDP ne yapacak? HDP kimi aday gösterecek? Bunun peşindeler. Zaten Rıza Türkmen ben yanlış hatırlamıyorsam Selahattin Demirtaş daha önce işte Cumhurbaşkanı adaylığı sırasında Muharrem İnce seçilmeden önce Rıza Türmen'i zaten önermişti. HDP önermişti, gelin ortak aday çıkaralım. O zaman da Muharrem İnce, CHP Muharrem İnce'yi seçti. O zaman da HDP kendi adayını Selahattin Demirtaş'ı göstererek seçime gittiğini çok iyi biliyoruz. Rıza Türmen de olursa çok çok iyi olur. Gerçekten güveniyoruz, inanıyoruz, ilkeleri olan bir insan. En azından insandır. İçinde kötülük yok. İnşallah hani olursa ben mutlu olurum. Açıkça söyleyeyim, mutlu olurum. Ama yine de söylüyorum, benim tercihim sevgili dostlar, benim tercihim. Evet. Benim tercihim kimden yana? Sırrı Süreyya Önder'den yana. Sırrı Süreyya Önder. Çünkü Selahattin Demirtaş'ın malum nedenlerden dolayı aday göstermesi YSK tarafından engellenebilir. Ondan dolayı Selahattin Demirtaş olmazsa Sırrı Süreyya Önder gerçekten HDP'nin oylarını artıracak bir faktör olduğunu çok iyi biliyoruz. İnşallah benim isteğim Sırrı Süreyya Önder'in olması. Tabii ki Selahattin Demirtaş olmasa aday. Zaten seçimin kaderini HDP'nin oyları belirleyecek. Bunu dünya alem biliyor. Sizce de uygun değil mi arkadaşlar? Sırrı Süreyya Önder olursa sizce süpürmez mi? Vallahi her kesimden oy verir. Vallahi MHP'den bile oy gider Sırrı Süreyya Önder'e. Çünkü bir kez bütün kesimler tarafından seviliyor. Siyasete yeniden bir renk gelecek. Hatırlayın arkadaşlar, Sırrı Süreyya Önder meclisteyken nasıl renkli bir meclisimizin olduğunu hepimiz şahit oluyorduk.
Sevgili rejim, farkındayım. Facebook'ta 300 kişi izliyor, 50 kişi beğenmiş. Arkadaşlar bir tık tık yapalım. Size zahmet, size zahmet demeyecektim ama gerçekten şu anda erişimlerimiz çok az. Sizden rica ediyorum. Hem Facebook hem YouTube. Bir tık tık yapın, yani beğenin. En aşağıda paylaş butonu da var. Paylaşalım, beğenelim ki daha fazla kitlere ulaşsın. Evet sevgili seyirci, bu haberimizi de atlayalım. Sevgili dostlar, dün müjdeli haberi vermiştik. HDP eski milletvekili Gülser Yıldırım'ın cezaevinde tahliye olduğunu haberini vermiştik. Bununla ilgili de bugün yine haberlere konu olan açıklama yapılmış sevgili dostlar. Bu açıklama da şu şekil: HDP evet normalde 4 ay önce tahliye edilmesi gerekiyordu ama HDP'li milletvekili olduğu için 4 ay gecikmeli bir şekilde tahliye edilmiş. Hakların Demokratik Partisi Mardin eski milletvekili Gülser Yıldırım Kandıra Binoğlu F tipi kapalı cezaevinde tahliye edildi. Yıldırım 4 Kasım 2016'da dokunulmazlık kalktıktan sonra tutuklanmış. Mardin 3. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından örgüt üyeliği iddiasıyla 7 yıl 6 ay hapse mahkum edilmişti. Mezopotamya Haber Ajansı'nda yer alan habere göre 7 yıl 6 aylık hapis cezası kapsamında Yargıtay'ın onanması durumunda 5 yıl 7 ay 16 gün cezaevinde kalması gerekirken Yıldırım 4 ay infazını tamamlamasına rağmen tahliye edilmiyordu. Dün akşam tahliye edildi sevgili dostlar. Bu arada bağış atanları unutmayalım sevgili reji. Ekrana artık taşıyalım. Masum Ok, teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletelim. Bağışınız bizim için kanalımıza güç veriyor, kanalımızı büyütüyor diyelim. Evet, bu haberi de geçelim. Şimdi bir isim daha var. Ethem Mahçupyan. Nabi Çek Acema Yavano. Hakikaten çok çok ilginç bir ismi var. Gelecek Partisi'nin kurucularından ve şu anda Gelecek Partisi'nin Karar Gazetesi, hani kim ne derse desin onların gazetesi, onların televizyonu. İlginç bir çıkış var sevgili dostlar. Ahmet Davutoğlu'nun eski danışmanı Ethem Mahçupyan katıldı. Canlı yayında yaptığı açıklamada dikkat çekmiş. Evet, diyor ki sevgili dostlar, sonuçta çok belli ki muhalefete oy vereceğim diyor. Son turda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ile Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan kalması durumda oyunu Erdoğan'dan yana kullanacağını açıklamış. Bu bize neyi gösteriyor? Bu bize neyi gösteriyor sevgili dostlar? Yani ben Mansur Yavaş konusu değil. Muhalefete vereceğim diyor ama son turda şey kalırsa aslında burada çok ince bir mesaj var. Son tura kalırsa Erdoğan'a vereceğim. Bu ne mesajıdır biliyor musunuz sevgili dostlar? Biz Erdoğan'la anlaşabiliriz. Niye? HDP kilit parti olacak. HDP kilit parti olacağından ötürü HDP'nin oylarıyla bir adayın kazanmasını istemiyorlar. HDP'nin destekleyeceği bir aday istemiyorlar.
Ben hep diyordum ya sevgili dostlar, işte ikinci tura kalırsa Millet İttifakı ve Millet İttifakı HDP ile bir anlaşma yaparsa, HDP'nin şartlarını kabul ederse şunu diyordum. İYİ Parti çekilip AKP'ye destek verecek diyordum. Hatırlarsınız sevgili dostlar. Gidip AKP'ye destek vereceğini söylüyordum. Niye? HDP çünkü talepleri olacak. Bu talepleri gerçekleştirmeleri lazım. Ne olacak? Vatan Millet Sakarya Edebiyatı'yla HDP'nin olacağı yerde biz durmayız. HDP'nin kriterleri, ilkeleri olacağına Erdoğan'ın ve Bahçeli'nin kriterleri olsun diye vallahi de billahi de İYİ Parti'de, geleceği de, Devası da, Saadet Partisi dahil, CHP hariç hepsi tarafını belli, net bir şekilde belli eder ve gidip Erdoğan'a oy verirler. Bakın net bir şekilde söylüyorum. Bu yayınlar kayıtlı kalacak arkadaşlar. Bu yayınlar kayıtlı kalacak. Bu yayınlar kayıtlı kalacak. Bu açıklama bu anlama geliyor arkadaşlar. Muhalefete vereceğim. Mansur Yavaş'ı niye sevmiyor? Mansur Yavaş'la oturup kalkıyorsunuz. Mansur Yavaş şu anda hangi ittifakın belediye başkanı? Millet İttifakı değil mi? Millet İttifakı genişlettirmediniz mi? Gelecek değildir, devasıdır, ıvırıdır, zıvırıdır. Ben bundan bunu çıkarıyorum arkadaşlar. Ben bundan bunu çıkarıyorum. Bazı arkadaşlar mesela hemen yorum bölümüne yükleniyorlar şu anda. Metin Güneş yanlış düşünüyorsun. Metin Güneş Millet İttifakı'nın düşmanı. Arkadaşlar bir bakın yani bu açıklamanın başka nasıl bir izahı olabilir? Sürekli Erdoğan'ı eleştireceksin. Muhalefete oy vereceğini söylüyorsun. Muhalefete oy vereceğini söylüyorsun. Ama ikinci tura kalırsa Erdoğan'la mevzu Mansur Yavaş değil. Mevzu Mansur Yavaş değil. İkinci tura kaldığı zaman HDP belirleyecek. HDP'nin olacağı yerde ben net bir şekilde diyor ki biz yokuz diyor. Biz tarafımızı Erdoğan'dan yana kullanacağız. Bugün yarın bunlar gerçekleştiği zaman şunu diyecek. Ya ben demiştim zaten, siz de niye dışlıyorsunuz? Ben demiştim diyecekler ve bu insanlar kahraman ilan edilecekler. İYİ Partisi'dir, ıvırı zıvırıdır, kahraman ilan edilecekler sevgili dostlar. Yani biz burada öngörülerimizi, gördüklerimizi, anladığımız şeyleri sizlere aktaralım. Yine de takdiri size bırakalım sevgili dostlar. Şimdi çok çok ilginç bir haber var sevgili dostlar. Çok çok ilginç bir haber var. Sevgili seyirci, bunu da geçelim. Çok ilginç bir haberimiz var. HDP meclis üyesi haberi olmadan AKP üye yapılmış. Bakın yanlış duymadınız. HDP meclis üyesi, tekrar söylüyorum. HDP meclis üyesi haberi olmadan AKP'ye üye yapılmış.
Başka bir ülkede hiç böyle bir şey olmaz. Yani yarın vallahi billahi korkuyorum. Bir baktın Selahattin Demirtaş'ın haberi olmadan Selahattin Demirtaş'ı MHP üyesi yapsalar hiç şaşırmayın ha. Bir bakmışsın Selahattin Demirtaş Fervi Bulna'da İYİ Parti'den üye olmuş. Diğeri de bilmem ne partiden <laughs> üye olmuş. Yani gerçekten öyle bir ülke olduk. Yani baktığın zaman komedi gibi ya. Gerçekten komedi gibi sevgili dostlar. Bir haberi okuyalım. HDP Silvan Belediye Meclis Üyesi Pınar Memiş haberi olmadan AKP üye yapılmış. E-Devlet sorgulama yapan yüzlerce kişi haberi olmadan siyasi partilere üye yaptıklarını öğreniyor. Diyarbakır Silvan ilçesinde Halkların Demokratik Partisi meclis üyesine seçilen Pınar Memiş'in haberi olmadan AKP üye yapılmış. 14 Ekim'de yaptığı siyasi parti üyelik sorgulamasında AKP Silvan İlçe Teşkilatı üye yapıldığını öğrendi. Üyelik kaydını sildiren Memiş, bugüne kadar her şeyi çaldılar, şimdi de özel bilgilerimizi çalıyorlar sözleriyle tepkisini göstermiş sevgili dostlar. Herkes e-devleti olan arkadaşlarımız, herkes muhakkak üyeliğini sorgulaması lazım, sorgulaması lazım. Bir bakmışsınız hiç olmadık saçma sapan bir partiye üye yapılmış olabilirsiniz. Haberiniz olmadan üye yapılmış olabilirsiniz. Çünkü Türkiye'de herkesin bilgisi herkeste. Gerçekten. Ben bilgim de belki Allah bilir şu an kaç kişi de var. Onu Allah bilir diyorum. Evet. Evet, yorumlar da geliyor. Diyor ki artık sevgili dostlar diyorlar ki artık üye bulamıyorlar. Onun için şey yapıyorlar. Evet, bunu da atlayalım. Bir de Rojava gündemine dönelim sevgili dostlar. Rojava gündemine dönelim. Afrin'de neler oluyor, neler bitiyor. Geçenlerde sizlere açıklamıştık. Biliyorsunuz Afrin Mart ayında 2019 Mart, 2018 Mart ayında Türkiye tarafından operasyon düzenlenmişti ve operasyon kapsamında kime verilmişti? Özgür Suriye Ordusu'na verilmişti ve Türkiye düzeninde, Türkiye'nin yönetimindeydi. Yaklaşık 5-6 gün önce bir haber paylaşıldı. El-Kaide'ye yakın bir terör örgütün ve Türkiye'nin de listesinde bulunan bir terör örgütün eline geçtiğini, HTŞ'nin eline geçtiğini duyurmuştuk. Bugün Afrin'le ilgili de ABD'den de açıklama gelmiş. Evet, ABD'nin Şam Büyükelçisi Afrin ve Halep'in kuzeyinde bazı yerlerini işgal eden HTŞ ve Türkiye destekli silahlı grupların arasında çatışmalarla ilgili açıklamalarda bulunmuş. Açıklamada şöyle yer veriyor. Terörist HTŞ örgütün son dönemdeki eylemlerine derin endişe duyuyoruz. HTŞ derhal bölgede çekilmelidir ifadesi yer almış.
ABD son dönemde Suriye'nin kuzeyinde meydana gelen şiddete endişe duyuyor denilen açıklamada tüm tarafların sivillerin can ve mal güvenliği koruma çağrısında bulundu. Suriye İnsan Hakları Gözlem Evi de Cephe El-Şami adlı grubun Azez'e çekilmesi ardından HTŞ güçleri ve Türkiye destekli Sultan Süleyman Şah grubunun Afrin'e girdiğini açıklamıştı. Söz konusu grupların Mahmudiye mahallesinde de çatışmaya girmeden kontrolün altına aldığını aktarmış. 13 Ekim'de de Afrin ve Halep kuzeyindeki silahlı gruplar arasında yaşanan çatışmalarda 10 sivilin ve 58 kişinin de öldüğünü duyurmuş sevgili dostlar. ABD'de Büyükelçiliğinden açıklama yapılmış. Derhal çekilmeleri istenmiş sevgili dostlar. Şimdi Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı'dan bir açıklama var. Yeni bir parti kuruldu. Yani eski bir parti ikinci olağanüstü büyük kongresi yaptı ve HDP bileşenlerinden olan bir parti. Logoya da dikkat arkadaşlar. Logoya dikkatli bakın. Arada bir fark var mı? Hiçbir fark yok. Demek ki neymiş arkadaşlar? Parti kapatmanın çözüm olmadığını bu logoda görüyoruz. HDP kapanırsa HDP'nin yedek partisi şimdiden hazır. Logosuyla, ismiyle, her şeyiyle hazır. Yeşil Sol ve Gelecek Parti'ydi. Logosu da farklıydı. İkinci Büyük Olağanüstü Kongresi gerçekleşti. Logosu ve ismi de değişti. Yeşil Sol Parti olarak siyaset arenasında devam edecek. Olacağı bir kapatma davasında HDP kapanırsa HDP Yeşil ve Sol Parti adıyla seçime girecek. Selahattin Demirtaş'ta da Selçuk Mızraklı'da da bununla ilgili bir açıklama var sevgili dostlar. Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı'nın açıklaması şu şekilde. Diyor ki, sevgili Çiğdem Kılıçgün Uçar ve İbrahim Akın tarihi bir süreçte gerçekleşen Yeşil Sol Parti Genel Kurucularına eş genel başkanlığına seçilmiş olmanızdan dolayı şahsımı tüm yönetim kutluyor ve başarı ve danışma dileklerimizi iletiyoruz. Partinizin demokrasi ve özgürlük mücadelesine büyük katkı sunacağı inancıyla yolunuz açık olsun diyor. Özgür yarınlara görüşmek umuduyla selam ve sevgilerle demiş Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı'nın imzasıyla sevgili dostlar. Vallahi logoyu nasıl buldunuz arkadaşlar? Arada hiçbir şey var mı? Renklerden tut sadece isim değişiyor. O da ağaç. Sadece iki ağacın altında bir insan figürü koymuşlar sevgili dostlar. İnsan figürü koymuşlar. Bence iyi olmuş diye düşünüyorum. Sizin de görüşleriniz bizim için önemli. Bakalım sizler de bu konu hakkında ne diyeceksiniz? Evet sevgili reji. Bunu da bitirelim. Bir de meclis gündemine dönelim sevgili dostlar. Bugün biliyorsunuz grup toplantıları da vardı. Grup toplantıları olduğu günde meclis de açık oluyor. Erkan Baş meclisi adeta inletti sevgili dostlar. Videomuz hazırsa sevgili reji videomuz da hemen ekrana gelsin.
Arkadaşlar video ekrana gelene kadar bir beğenelim, paylaşalım. Beğenelim, paylaşalım. Leha, Leha
Burada da aşağı yukarı 4 gündür her konuşan üzüntü ifade ediyor. Biz de gerçekten üzüntülüyüz ama tam da bu nedenle gerçekten söylüyorum çok öfkeliyiz. Ve her konuşmanız öfkemizi büyütüyor. Ve bunu gizleme gereği falan da duymuyorum. Gerçekten üzülüyorsak öfkelenmek durumundayız. Neden biliyor musunuz? Bakın burada her Allah'ın günü deyim yerindeyse 40 takla atıyoruz. İşçi sınıfı, işçiler nasıl yaşıyor anlatmaya çalışıyoruz. Ne dinliyorsunuz ne gündeme alıyorsunuz. Anca 40 işçi hayatını kaybedince gündem dışı konuşma konusu yapıyoruz. Şimdi şunu düşünmenizi rica ediyorum. Cuma günü 18.15'te bu elim olay yaşandı. Her ağzını açan, her ağzını açan. Devletimiz bütün olanaklarını seferber etti. Devletimiz bütün olanaklarını seferber etti. Ya bu devlet bütün olanaklarını olaylar olmadan seferber etse, bu insanlar yaşasa günah mı girersiniz? İşçiler ölmediği sürece sizin gündeminize girmeyecek mi hiç ya? 20 yıldır iktidardalar, 20 yıldır iktidardalar. Hala önümüzdeki yüzyılda önleyeceklerini anlatıyorlar ve bunu bekliyoruz. Şimdi bakan gerçekten büyük bir samimiyetle dinledim. Ne diyecek acaba? Yerinde olmak istemediğim en büyük kişi şu anda. Ne diyecek? 20-25 dakika bir cümle söyledi ya. Vallahi billahi bizim suçumuz yok. Başka hiçbir şey demedi. Ben de sormak istiyorum ya. Bakın değerli arkadaşlar, normal bir ülkede olsak çoktan istifa etmesi gereken, Japonya'da olsak harakiri yapması gereken ama maalesef AKP Türkiye'sinde hala bakan koltuğunda oturan kişiye sormak istiyorum. Bir ay önce Amasra'ya gittiniz değil mi? Sayıştay bu raporları yazdı, önünüze koydu değil mi? Ya arkadaşlar ben ilçe ziyaretine gittiğimde, bir ilçe örgütünü ziyarete gittiğimde gitmeden önce bir raporlara bakıyorum. Gittiğimde de oradaki arkadaşa soruyorum. Ya bundan bir ay önce oraya gittiğinde şu Sayıştay raporlarının gereğini yaptınız mı diye sorsaydı bu 41 işçi bugün yaşardı. Bu ihtimal bile bir insanın istifa etmesi için yeterli. Bu ihtimal bile yeterli. Ama ne yaptınız? Bakın Sayıştay raporu. Hani her lafına, Sayıştay'ın her lafına cevap yetiştiriyorsunuz. Sayıştay diyor ki o işletmede 1145 işçi olması gerekirken 622 çalışan var. Ve aynen cümle şu. Kritik zamanlarda müdahale edilemiyor. İş güvenliği olumsuz etkileniyor. Söylemiş Sayın Bakan, söylemiş. Gittin ne yaptın orada ya? Turistik gezi mi yaptın? Fotoğraf çektirdiğin insanların yarısı yok bugün. İnsanların yarısı ölmüş. O fotoğrafta yanındaki çocuk şu anda ölmüş. Hala koltukta oturuyor.
Şimdi kader planı diye yeni bir laf öğrendik. Kader planı. Burada kayıtlara geçsin diye okuyorum. Kayıtlara girsin diye okuyorum. Aynen şöyle demiş. Cumhurbaşkanı gidiyor. Diyor ki şükürler olsun, hamdolsun 41 cenazemize 24 saat içerisinde ulaştık. Ya biz sizden insanları hayatta tutmanızı istiyoruz. Ölüleri toplamanızı istemiyoruz ki. Ölümleri engellemenizi istiyoruz. Siz cenaze toplamakta övünen bir iktidarsınız. Neymiş? Kadermiş. Lanet olsun böyle kadere. Hep işçi çocukları, hep yoksul çocukları mı ölüyor ya? Lanet olsun böyle kadere. Bir tane patron çocuğu ölmez mi? Hepsi zenginleşirken sürekli yoksul çocukları kader, kader, kader. Hep bize mi bu kader ya? Değerli arkadaşlar, şöyle söylemiş. Dalga geçebilir birileri. Hani Bülent Bey bana diyor ya sen anlamazsın. Dalga geçebilir. Hayır, dalga geçmiyorum. Gayet iyi anlıyorum. 41 insanın arkasından dalga geçilmez. Bak yemin ediyorum dişlerimi sıkıyorum, yumruklarımı sıkıyorum, isyan ediyorum. Dalga falan geçmiyorum, utanıyorum. Bu ülkeyi böyle bir zihniyet yönettiği için utanıyorum ya. Lanet olsun sizin kaderinize, kader, kader, hep bize kader. Buradan tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Şunu bilelim, 84 milyon yurttaş hepimiz, en başta kendim, hepimiz suçluyuz. Ben Türkiye İşçi Partisi'nin genel başkanıyım ya. Türkiye İşçi Partisi bu kadar iş
Buyurunuz Sayın Baş.
20 yıldır her gün her gün işçileri katlederek iktidarda oturan bir partiyi 20 yıldır o koltuktan indiremediğimiz için biz suçluyuz. Kabul ediyoruz. Bu suçluluğu bilerek soruyoruz arkadaşlar. Herkes bir cinayetten bahsediyor burada. Cinayet. Bu cinayetin katili kim Sayın Bakan? Katil kim ya? Bu katili bulacağız. Bu katile yardım yataklık edeni bulacağız. Suçunu örtbas edeni bulacağız. Hepsiyle hesaplaşacağız. Öyle her seferinde insanlarımız hayatlarını kaybettikten sonra gelip burada yapacağız, edeceğiz demekle bu işler çözülmüyor. Güvenmiyoruz size ya. Niye güvenmiyoruz? Soma'dan sonra aynı konuşmaları yaptınız. Soma'dan sonra aynı konuşmaları yaptınız. Ve ne oldu Soma'dan sonra? Soma'da 301 işçi öldüğünde yaptığınız konuşmaları çıkartalım tutanakları. Hepsi aynı. Hepsi aynı. Ve sonuçta ne oluyor arkadaşlar? Biz ölmeye devam ediyoruz. İşçiler ölmeye devam ediyor. Siz de zenginleşmeye, koltukta oturmaya devam ediyorsunuz. Bu düzen yıkılacak. Bu düzen böyle gitmez. Son söyleyeceğim şey şu. Buradan bütün işçi kardeşlerime sesleniyorum. Bakın bu ülkede işçiler ya ölünce haber oluyor ya direnince haber oluyor.
Bu ülkede ekmek kavgası artık ölüm ve yaşam kavgası. Hep birlikte tüm Türkiye'deki işçiler karar vereceğiz. Bu iktidara karşı yaşam hakkımıza sahip çıkmak için ölürken değil yaşarken değerimiz olsun diye birleşeceğiz ve Türkiye'yi bu zenginlerin, para babalarının, bu saray iktidarından kurtaracağız. Kurtaracağız ki bu ülkede işçiler özgürce yaşayabilsin. İşçi çocukları yetim kalmasın sadece bu memlekette. İşçi çocuklarında yetimliği kader olarak sunan iktidarı reddediyoruz. Sırf bu nedenle bile yıkılmayı hak ediyorsunuz. Yıkılacaksınız.
Gerçekten o kadar haklı ki, o kadar haklı ki aslında CHP'nin kendinden utanması lazım. Muhalefete oturuyor ya. İYİ Parti'nin utanması lazım. Hani diyor ya Erkan Baş diyor ya 20 yıldır iktidarda olan, 20 yıldır iktidarda olan bir partiyi gönderemediğimiz için iş cinayetleri, işçi cinayetleri oluyor. Ama maalesef bu ülkeyi yönetenleri gönderemedik. O kadar haklı ki gerçekten çok çok haklı sevgili dostlar. Yazıktır, günahtır. Her gün işçi ölümleriyle şeye de geldiği zaman ya bir ihmal var arkadaşlar. Bu ülkede sürekli bir iş kazaları, işçiler ölüyor. Bir ihmal var. Bu kader olamaz. Bu bir kader olamaz. Madem kaderse, kaderine inanıyorsan koruma ordularıyla dolaşmayın. Tek başınıza gezin. Değil mi? Ama yok. Yok sevgili dostlar, yok. Evet sevgili dostlar, Facebook'takiler. Facebook'takiler. Sizden ricam yayın kapanacak Facebook'tan. Çünkü Facebook artık 25-26 dakika yapıyoruz. Facebook'taki yoldaşlarımız